Xiaomi 15 Ultra aylar sonra tanıtılacak. Ben de bir Xiaomi 14 Ultra kullanıcısı olarak yeni modeli sabırsızlıkla, heyecanla bekliyorum. Peki yeni modelde neler değişecek? Yani Xiaomi bir yılda yeni modelin üzerine neler koymuş? Xiaomi 15 Ultra modeliyle ortaya çıkan sızıntılara beraber göz atalım. Evet, ilk olarak tanıtım tarihinden başlamak istiyorum. Önümüzdeki aylarda tanıtılacak arkadaşlar. 2025 yılının ilk aylarında tanıtılması bekleniyor. Ocak veya Şubat ayları işaret ediliyor sızıntılara baktığımız zaman. Ama ben büyük ihtimalle Şubat ayında tanıtılacağını düşünüyorum. İlk olarak Çin'de tanıtılacak, daha sonraki aylarda ise globale açılması planlanıyor. Xiaomi 15 serisine ait yalnızca iki model globale gelecek. Yani Türkiye'ye Xiaomi 15 ve Xiaomi 15 Ultra. Serinin Pro modelinin Türkiye'ye ve Avrupa'ya açılmaması bekleniyor. Yani şimdi anlatacağımız model Türkiye'ye gelecek arkadaşlar. İlk olarak tasarım ayrıntılarından başlamak istiyorum. Serinin önceki modeli olan Xiaomi 14 Ultra'ya göre bir hayli benzerlik gösterecek, özellikle tasarım hatları açısından. Fakat bu gördüğümüz devasa kamera kurulumu, Leica imzası taşıyan bu kameralar dizilim olarak değişecek. Ekranda şu anda Xiaomi 15 Ultra'nın yeni kamera kurulumunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani aynı lensler var fakat Xiaomi aslında bu lenslerin sıralamasını ve konumlandırmasını değişmiş. Fakat genel olarak tasarım hatlarına baktığımız zaman kamera çıkıntısı olsun, ekran hatları olsun serinin önceki modeline çok benzediğini, yalnızca kamera diziliminde bulunan lenslerin yerinin değiştiğini söyleyebiliriz. Peki ekranı nasıl olacak arkadaşlar? 14 Ultra'nın 6.73 inçlik bir paneli vardı. Serinin yeni modelinde de iki ihtimal var. Ya 6.7 inçlik bir ekran kullanılacak, yani ekranın biraz küçülmesi bekleniyor ama bazı kaynaklarda Xiaomi'nin aynı ekranı devam ettireceğini işaret ediyor. Bu da yine yeni modelin 6.73 inçlik aynı panelle geleceği anlamına geliyor. Şu anlık tanıtımına 2 ay olmasına rağmen ekran paneli henüz belli olmuş değil. Fakat çözünürlük tarafında yine QHD Plus bir ekran kullanılacak ve 120 Hz'lik tazeleme oranına sahip olacak bu ekran. Burada 144 Hz'de kullanılabilirdi. Fakat Xiaomi muhtemelen yeni modelinde yine aynı paneli kullanacak. 6.73 inçlik dört tarafı kavisli bir ekranın yeni modelde bizleri karşılaması bekleniyor. Güç tarafına geldiğimiz zaman bildiğiniz gibi en son Snapdragon 8 Elite işlemcisi tanıtılmıştı ve yeni modelde piyasaya en son sürülen yeni Qualcomm işlemcisi bu telefonda kullanılacak. Yani işlemci olarak bir nesil atladı. RAM tarafına baktığımızda da Xiaomi 14 Ultra'da 12 ve 16 GB'lık RAM seçenekleri bulunuyordu. Fakat artık yeni modelle birlikte 12 GB'dan 24 GB'a kadar farklı RAM seçeneklerinin olacağını görüyoruz. Burada sanal RAM de eklendiği zaman muhtemelen 32 GB'ın üstünde bir RAM bellek bizlere sunulacak. Fakat burada sanal RAM'i hiç dahil etmek istemiyorum. Çünkü bu yazılımsal olarak kullanılan RAM aslında performans olarak normal RAM'in yerini tutmuyor. Bu yüzden 24 GB'lık bir RAM'le bizleri karşılayacağını söyleyebiliriz. Depolama tarafında baktığımızda ise serinin önceki modelinde de 1 TB'a kadar depolama alanı vardı. Yeni modelde de yine 1 TB olacak. Şimdi geldik kamera tarafına. Yine Leica imzası taşıyan lensler karşımıza çıkacak ve özel sensörler kullanılacak arkadaşlar. Bazı sensörler serinin önceki modelinde de kullanılıyor. İlk olarak Ana kameradan başlamak istiyorum. 50 megapiksellik bir ana kamerası olacak. Sony'nin LYT 900 sensörü kullanılıyor arkadaşlar. 1 inçlik devasa bir lens. F1.6 diyafram açıklığına sahip olacak. Zaten bu sensör Xiaomi 14 Ultra'da da kullanılıyordu. Yani ana kamera konusunda aynı sensörün kullanıldığını söyleyelim. Şimdi geldik ikinci kameramıza. 50 megapiksellik bir geniş açılı kamera kullanılıyor ve ISOCELL JN5 sensörü Xiaomi 15 Ultra modelinde yer alacak. Bu sensörü daha önceden Redmi K80 Pro modelinde görmüştük. Fakat bunun dışında piyasadaki herhangi bir telefonda yok. Üçüncü kameramız telefoto lens ve bu da 50 megapiksel çözünürlüğünde. Sony'nin IMX858 sensörü kullanılıyor ve bu sensör sayesinde 3x optik zoom yapabiliyoruz. Yani kayıpsız zoom yapmak mümkün hale gelecek. Bu sensör de yine Xiaomi 14 Ultra'da kullanılmıştı. Şimdi periskop telefoto kameraya geliyoruz. Burada 200 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera bulunacak. Samsung'un ISOCELL HP9 sensörü 4.3x'lik optik yakınlaştırma yapabilecek ve daha önceden de Vivo X200 Pro modelinde bu sensörü görmüştük. Ana kameralara baktığımızda 200 megapiksellik bir periskop telefoto lens ve diğer 3 kameranın da 50 megapiksel çözünürlüğünde olduğunu görüyoruz. Burada Leica imzası da eklenince Leica Vibrant, Leica Authentic gibi fotoğrafların çekilmesi de mümkün hale gelecek. Ben fotoğraf ve video performansını çok merak ediyorum. Video tarafında henüz ortaya çıkan bir detay bulunmuyor arkadaşlar. Fakat burada Xiaomi 14 Ultra'da olduğu gibi 8K 30 kare videolar çekebilecektir. Ön kameraya baktığımızda ise 32 megapiksel çözünürlüğünde bir ön kamera bulunacak. Şimdi geldik pil tarafına arkadaşlar. 14 Ultra'da 5000 mAh'lik bir pil bulunuyordu. Peki 15 Ultra'da bu pil ne kadar iyileştirildi? İddialara göre 5800 veya 6000 mAh'lik devasa bir pil kullanılacak. Burada Xiaomi pil kapasitesini arttırmış. Zaten ekran süresinde benim beklentilerimi sonuna kadar karşılıyordu. Bunun üzerine bir de pil kapasitesi artınca 2 günü rahatlıkla çıkartan bir pile sahip olur diye düşünüyorum. Şarj tarafında herhangi bir geliştirme yok. Yine 90 wattlık kablolu ve 80 wattlık kablosuz şarj desteği olacak. Burada 120 watt kullanılabilirdi. Çünkü Xiaomi bunu daha önceden yaptı. Fakat burada tahminimce pil döngüsünün yıllar geçse bile sağlıklı bir şekilde kalmasını, yani pilin daha uzun bir süre kullanılabilmesi amacıyla alınmış bir karar diye düşünüyorum. Tabii ki burada Xiaomi avantajını korumaya devam edecek. Kutu içerisinden 90 wattlık adaptör ve telefonun kılıfı da çıkacak. Zengin bir kutu içeriği yine bizleri karşılamaya devam edecek. Yazılım tarafına baktığımızda ise Android 15 ile kutudan çıkacak ve HyperOS 2.0 yazılımıyla birlikte gelecek. Tabii ki bununla beraber Xiaomi'nin yeni yeniliklerini de bizlere tanıtması bekleniyor. Şu an Xiaomi 15 globale henüz gelmediği için yeni yapay zeka özelliklerini henüz bilmiyoruz. Ama HyperOS 2.0 sürümünde yeni yapay zeka özelliklerinin gelmesi bekleniyor. Burada çünkü Samsung ve Apple gibi rakipleri var. Bu yüzden o rakiplerine göre yeni yapay zeka özelliklerini sunup sunmayacağı ise henüz belirsiz. Burada Xiaomi'nin gerçi farkını ortaya çıkarması gerekiyor. Bu yüzden HyperOS 2.0 ile geleceğinin dışında herhangi bir bilgimiz yok. Yeni yapay zeka özellikleri önümüzdeki haftalarda ya da lansmanla beraber Ortaya çıkacaktır. Bununla beraber hem tasarım tarafında hem de teknik özellikler tarafında Xiaomi 14 Ultra ile benzer özelliklere sahip olduğunu görüyoruz. Wi-Fi 7 ve Bluetooth 5.4 desteği olacak. Fakat burada videonun sonuna doğru şöyle bir beklenti oluşmuş olabilir. Xiaomi 14 Ultra ile 15 Ultra arasında can alıcı özellikler bulunmuyor. Bu yüzden aslında HyperOS 2.0 sürümüyle beraber gelen yapay zeka özellikleri Xiaomi 15 Ultra'nın heyecan verici olup olmadığı konusunda önemli bir rol oynayacaktır diye düşünüyorum. Peki siz Xiaomi 15 Ultra'nın yeni özelliklerini nasıl buldunuz arkadaşlar? Bana kalırsa teknik özellik tarafında çok da bir değişiklik görünmüyor. Fakat HyperOS 2.0 ve yeni kameraların sunacağı performans, aynı zamanda yazılım destekleri de bu kararı vermemizde önemli rol oynayacaktır diye düşünüyorum. Bu da tanıtımla beraber ortaya çıkacaktır. Xiaomi 15 Ultra hakkında görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.